Bazı unlu mamullerin ambalajlarında veya bazı yemek tariflerinde ya da restoranların menülerinde sıkça gördüğümüz bir kelime var. Gluten. Bu nedenle pek çok yerde karşımıza çıkan gluteni araştırmak istedik. Öncelikle gluten, tahıl kaynaklı bir protein. Tahıllarda bulunan glutenin ve gliadin adlı proteinler su ile birlikte birleşerek gluten adı verilen bir moleküle dönüşüyor. Yani hamur yaparken unu su ile karıştırmaya başladığımızda gluten oluşmaya başlıyor. Bu molekül esnek, yapışkan ve dirençli bir halde olup sakız gibi bir yapıya sahiptir. Bu molekül sayesinde yapılan hamur daha kolay uzayan ve kopmayan bir hale geliyor. Hamur esnek olduğu için mayalanma sırasında açığa çıkan gazlar hamur dışına çıkamıyor ve hamur içinde gaz kabarcıkları oluşuyor. Gluten bir protein olduğu için suda çözünmez, ayrıca hamurun iskeletini yani ana yapısını oluşturur diyebiliriz. Yapmış olduğunuz hamuru uzun süre su ile yıkarsanız hamurda bulunan nişasta akıp gidecek ve geriye sakıza benzer bir yapıda olan gluten kalacaktır. Çölyak hastası kişiler gluteni sindiremediği için elastiki ve yapışkan bir yapıda olan gluten proteini bağırsak kıvrımlarına yapışarak sindirim ve beslenme sorunlarına neden olur. Beslenme sorunları da zaman içerisinde bünyesel başka sorunları da beraberinde getirmektedir. Siyez ya da kara kılçık gibi atadan kalma buğdaylardan yapılan hamur normale göre daha az gluten içerir. Siyez unu ya da tam buğday unu ile yapılan hamurların yoğrulmasının zorluğu ve beyaz un kadar kabarmamasının sebebi de budur. Beyaz unla yapılmış ekmekler daha hafif, puf puf olurken tam buğday ekmeğinin daha tok ve sert olmasının sebebi de glutenin az olmasından kaynaklanmaktadır. Beyaz un ile yapılan hamurda daha çok gluten olduğu için beyaz unla yapılan hamurlar daha çok kabarır. Aynı şekilde yoğrulması ve şekil verilmesi daha kolaydır. Bu gibi kullanım kolaylıklarından dolayı unlu mamul sektöründe ağırlıklı olarak beyaz un kullanılmaktadır. Urfa Göbeklitepe kazıları göstermiştir ki 12.000 yıl önce insanlar tarıma ve çiftçiliğe buğday ekerek başladılar. Buğday yetiştiriciliği dünyaya bu bereketli topraklardan yayıldı. Binlerce yıldır taş değirmenlerde buğdayın öğütülmesi ile un üretilmiştir. Bu un ile de ekmek yapılmıştır. Aslında o zaman kullanılan un günümüzde tam buğday unu olarak kullanılan undan başkası değildi. Ve unun adı undu, tamı ya da yarımı yoktu. Ta ki 60 ila 70 yıl öncesine kadar. Günümüzde her şeyin sanayileşmesi ile birlikte buğday tohumunun yalnızca endosperm denilen kısmı alınıp öğütülmesi sonucu ortaya beyaz un çıkmıştır. Tam buğday ise adı üstünde buğdayın tamamının öğütülmesi sonucu oluşan rengi kırık beyaz ya da sütlü, kahve renkli un çeşididir. Sonuç olarak beyaz un protein ve karbonhidrat yönünden daha zengin olup tam buğday unu ise içerdiği vitamin ve mineraller yönüyle beyaz una göre daha besleyicidir. Kısaca atalarımızın ve bizim bildiğimiz un birbirinden farklıdır. 60 ila 70 yıl gibi bir süre zarfında insanoğlunun kullandığı un değişmiştir.
İnsan düşünmeden edemiyor. Zaman içinde insanlığın beslenme alışkanlıkları giderek değişirken, bizden sonraki kuşaklar nasıl beslenecek, ne gibi şeyler tüketecekler?